Büyük Plan kanalından selamlar. Iraklı yetkililer önemli bir anlaşmanın sonuçlandırmak amacıyla İstanbul'a geliyor. Detaylar ortaya çıkmaya başladı. Patronlar dünyasında yer alan habere göre, Musul Uluslararası Havalimanı'ndan bir kaynak, havalimanının işletmesi için Türk şirketi İGA tarafından sunulan teklifin, sunulanlar arasında en iyisi olduğunu bildirdi. Kaynak, yerel bir heyetin şirkette görüşmeleri tamamlamak üzere yakında İstanbul'a gideceğini doğruladı. Irak'ta yayın yapan Şafak Haber Ajansı'nda yer alan habere göre ismini açıklamayan yetkili, Musul Havalimanı'nın işletmesi için Türk şirketinin sunduğu teklif, teknik ve idari açıdan diğer tekliflere kıyasla en iyisi dedi ve Ummanlı şirket ikinci sırada yer aldı, ardından bir Birleşik Arap Emirlikleri şirketi geldi, ancak operasyonel verimlilik, maliyet ve kabiliyetler açısından Türk teklifi en uygun olanı olmaya devam ediyor diye konuştu. Aynı kaynak, Musul Havalimanı yönetiminden bir heyet, havalimanının işletilmesi konusunda nihai anlaşmaya varılması amacıyla Türk şirketiyle görüşmeleri tamamlamak üzere önümüzdeki günlerde İstanbul'a gidecek diye konuştu. Kaynak, Musul Havalimanı'nda iç hat uçuşlarının Kasım ayı başında başlaması planlanıyor. Çoğu uluslararası havalimanının benimsediği operasyon planına uygun olarak atılan ilk adım. Uluslararası uçuşlara geçiş ise daha sonra gerçekleşecek dedi. Özellikle iki bin on dört yılında havalimanının yıkılması nedeniyle işten uzak kalan çalışanların durumlarının istikrara kavuşturulması konusunda Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün bazı gereklilikleri tamamlaması beklenirken, idari işlemlerin halen devam ettiğini vurguladı. Kaynak, Musul Havalimanı'na son iki haftada başbakan, çok sayıda parti lideri, yetkili ve diplomatın ziyaretleri de dahil olmak üzere yirmi altı iç hat uçuşu yapıldı. O havalimanının teknik olarak hazır olduğunu ve yakın zamanda tam kapasiteyle hizmete girmesini engelleyecek herhangi bir teknik engelin bulunmadığını gösteriyor dedi. Başbakan Muhammed Şii Es-Sudani, Pazar günü Musul Havaalanı'nın bir Kasım'dan itibaren faaliyete geçmesini emretti. Ninova Valisi Abdülkadir El-Dakil, Cumartesi günü Şafak Haber Ajansı'na yaptığı açıklamada, Başbakanın Musul Havalimanı'na, uluslararası uçuşlar düzenleyen şirkette nihai bir sözleşme imzalanana kadar, havalimanı yönetiminin kendi çabalarıyla, Kasım ayı başından itibaren iç hat uçuşları başlatması talimatını verdiğini açıkladı. O arada, Ninova İl Meclisi üyesi Ahmet El-Kabdrabbah, Musul Havaalanı'nın iç hat uçuşları için geçici olarak işletilmesine ilişkin mekanizmanın görüşülmesi için İl Meclisi'nin resmi toplantıya çağrılmasını istedi.